Kopenhag'ın tam kalbinde. Sadece bisikletlilere ait bir köprü. Cykelslangen bir köprü değil, bir vizyon. Yaya giremez. Motorlu araç yaklaşamaz. Burası bir ayrıcalık değil, bir hak teslimi. Burada bisiklet hobi değil, bir ulaşım biçimi, bir kültür, bir yaşam tarzı. Kırmızı zemin, beyaz çizgiler, her şeyin bir anlamı var, her şey bir düşüncenin ürünü. Cykelslangen sadece bir mühendislik başarısı değil, bir zihniyet dönüşümünün ta kendisi. Kentler taşıtlarla değil, fikirlerle inşa edilir ve burada fikir pedallarla hareket eder. Her gün binlerce insan bu köprüden geçiyor. Ne bir kavga, ne bir karmaşa. Çünkü kurallar net, öncelikler açık. Bisikletli yaşam lüks değil, akıllı ve sürdürülebilir bir zorunluluktur. Bu köprü, kent hakkının pedalla savunulmuş halidir. Bu sadece bir köprü değil, bir çağrıdır. Yollar bisikletlilerin, gelecek hepimizin.